Ülke, güzel ülkemde yaşamı adeta cehenneme çeviren bir ekonomik, sosyal ve yönetim krizi var gerçekten. Geçen hafta İliç'teydim arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Özgür Özel'in görevlendirmesiyle bir heyetle beraber İliç'teydik. Bir kere tanımı doğru koymalıyız. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Enerji Bakanı sürekli her konuşmasında heyelan olarak niteliyor. Olay heyelan değil arkadaşlar. Bir liç yığınının ihmaller zinciri sonucu akmasıdır olay. Heyelan bir doğa olayıdır. Maalesef bu konu bir doğa olayı değil, ihmaller zincirinin ortaya çıkardığı ve belki de 9 işçimizin hayatını kaybettiği, umuyoruz ki sağ çıkarırlar ama bir olaydır ne yazık ki. Yine ne yazık ki bize burada Sayın Grup Başkan Vekili bir dizi vergileri, bir dizi işte kazanımları ifade etti. Hangi vergi 9 insanın canını geri getirir? Bir kere bunu sorgulamak isteriz. İkincisi, bir ton zeytinin arkadaşlar, bir ton zeytinin getirisi 5000 dolar, bir ton mermerin getirisi 500 dolar. Doğayı tahrip etmeye değer mi? Yine turizm geliri 50 milyar dolar, bugüne kadar altından çıkarılan gelir 6,4 milyar dolar arkadaşlar. Yani attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değiyor mu? Ülkenin 2001'den beri bugüne kadar altın madenlerinde 7 kez kaza yaşanmış. Bunu nereye koyacağız arkadaşlar? Yani lütfen birazcık sadece ölümler üzerinden siyaset yapıyoruz demeyi bırakın. İnsanlar öldükten sonra gözyaşı dökmeyi bırakın. Önce insanların ölmeyeceği bir denetim mekanizmasını kurun. Madenleri uluslararası şirketlere ve içerideki şirketlere peşkeş çekmeyi bırakın diyorum. Evet.